Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yehdi fela mudille leh. Ve kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eta emrullahi fela testa'cilu. Fel hukmu lillahil aliyyil kebir. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ettâibu minez-zemmi kemen lâ zenbe leh. Esselamu aleyküm. Cumanız mübarek olsun. Recep-i Şerif'in son on günlerine girmek üzereyiz. Cenab-ı Allah üçüncü on gününün de şerefini, bereketini üstünüze yağdırsın. İnsanlık alemi için, Müslüman dünyası için, ümmeti Muhammed için dönüm noktalarından birindeyiz. Sizler Cenab-ı Allah'ın rahmet nazarına muhatap olmak için buraya tap toplanmış müminlersiniz elhamdülillah. Onun kelamından, onun hükmünden, emrinden bir zerre de olsa karınca kararınca duymak isteyen kimselersiniz. Şükürler olsun. Yolunuz daim olsun inşallah. Cenab-ı Allah'ın vaadi vardır. Yeryüzü, yeryüzünde kırk gün Yahudilere emir ferman verecektir. Saltanat kırk günlük. Onun arkasından muhakkak salih kullarını hükümran edecektir yeryüzüne. Şimdi şeytanın ve deccalin hüküm sürmediği, at oynatmadığı, karar vermediği, altına imza atmadığı hiçbir şey yok. Her şey, her şey. Gerek dini mevzuda, gerek dünyevi mevzularda. Her şeyde şeytanın dediği gibi oluyor. Evvel zaman içerisinde, hakikat zamanında, Osmanlı'da her namazın ezanın arkasından salatu selamlar getirilirdi.
Şimdi bid'attır diye yasakladılar Efendimiz'e salatu selam getirmeyi. Ezanın ismi nedir? Tam ismi?
Ezanı Muhammed.
Ezan-ı Muhammedi. Allahümme salli aleyhi ve sellem. E ol Muhammed Aleyhisselam'a neden salatu selam etmezsin madem? Madem ezanı Muhammedi, yani Muhammed'in ezanı. Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed. Neden salatu selamı kaldırırsın? Oysa Osmanlı ceddimiz üç kıtada yedi iklimde at oynatır, kılıç şakırdatırken salatu selamlar vardı. Biz de onlara efendim öykünerekten, onların hakikatin izinden giderekten her ezanda salatu selam ederiz. Buradan anlayabilirsiniz ki biz bid'at ehli değil, unutulan sünnetleri, unutulan güzel fiilleri, muameleleri yeniden hayata taşımak isteyen bir kimseleriz. Öyle bir cemaatiz. Onun için hakkı çağıran, batıldan sakındıran, hakkı ayakta tutan içinizden bir grup bulunsun dedi Cenab-ı Allah. Emirdir o. İnşallah biz o göreve talibiz, o görevle emrolunmuş kimseleriz. Uygulamalarınızı, te- tesbihat ve tezkiratlarınızı da ihmal etmeyiniz. Cenab-ı Allah'ın hükmü gelmiştir. Ete emrullah. Allah'ın emri yerine geldi. Hükmü kapıda diyor. Ayet-i kerimede Nahl suresi birinci ayet-i kerime. Ete emrullah. Allah neyi vaat ettiyse oldu. Hemen. Yani ahir zaman ümmetiyiz ve dünyanın sonundayız. Artık yeryüzünü birçok tabii felaketler bekliyor. Şimdiye kadar insanın manevi ve sosyal hayatında bütün insanlık aleminin sosyal depremler oldu. Alt üst oldu. Büyük küçüğünü, küçük büyüğünü, zayıf kuvvetliyi birbirine girdi. Sistem çöktü. Edep, adap kuralları, insanlık haysiyeti yerle yeksan edildi. E Cenab-ı Allah tabi afetlerle de bu insanların yaptığı bütün eserleri yerle yeksan edemez mi yahu? Şimdi sıra ona geldi. Artık Şeyhim Hazretleri'nin cennet mekan Firdevs-i Aşiyan, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Onun dediklerinin zamanı geldi. Yeryüzünün çivisi yerinden sarsıldı. Neresidir o çivi?
Everest. Şunu öğrendiniz ki kayalık zeminlerde, yüksek yerlerde, sağlam zeminlerde deprem diye bir şey etki etmez. Böyle öğretmediler mi? Söylerim size. Dünyanın tavanı denen, her taraf kayalık olan bir yerde binlerce kişi nasıl öldü? Budizmin merkeziydi orası. Budizmin merkeziydi orası. Ne oldu? İlk önce Budist tapınakları yerle bir olmuş. Ne oldu? Ey insanlar, ey müminler dikkat edin. Cenab-ı Allah diyor ki, bildiklerinizi unutun, Allah'ın dediğine gelin. İ- iman eder gibi kime sorsanız kundaktaki çocuğa bile depremin etki etmeyeceği yer neresi? Dağların tepesi diyecek. Öyle öğrenmedik mi? Bırak öyle öğrettiklerini. Daha düne gelinceye kadar öyle söylemediler mi? Sağlam zemin. İşte emlakçısı. Ne diyorsun? Burası sağlam zemin. Altı kaya bir şey olmaz. Ya kayanın babasındaki yer <laughs> gitti. Allah'ın kudreti uyarıyor. Uyarıyor. Geldi o. Allah'ın vaadi geldi. Fakat hani nerede diyenlere? فَلَا تَسْتَعْجِلُوا. Sakın acele etmeyin siz. Acele etmeyin. Allah'ın vaadi, Allah'ın emri dilediği oldu. Olacak demiyor. Ete emrullah. Geldi be. Geldi. Telaşım, sıkıntımız, efendim bu devir böyle efendim oradan oraya koşuş, koşuşturmamızın sebebi budur bizim. Bu ümmeti Muhammed, bu insanlık alemi ah kendine gelse de kinden, husumetten, hasımlıktan, hileden, desiseden, dünya sevgisinden, hubbu dünyadan ah bir vazgeçse, vazgeçse de yeryüzün cennet haline dönüşse, yeryüzü bir tek insanın bile mahzun olmadığı bir hale dönüşse. Bu da olacak. Ne zaman? kırk günlük Yahudilerin hakimiyetinden sonra İmanı selamette kalan salih kullar, yolunu şaşırmayan, sünneti terk etmeyen, Allah'tan başkasına boyun eğmeyen, ondan başkasından istemeyenlerin bakide kalacakları bir hayat, salih kullara Allah bu dünyayı miras bırakacak. Dikkat ediniz. Dikkat ediniz. Allah'ın vaadi, ahir zamanda olacak hadiseler teker teker oldu. Artık en büyüklerine kaldı. Dünyanın en büyük dağında, en büyük depremlerin biri oldu. İnsanlar hala daha gaflet uykusundalar. Hala daha sormuyorlar. Ey profesörler, hani kayalık zemini etkilemezdi? Hani yüksekleri, dağ eteklerini vurmazdı, tutmazdı? Fay hattı mı, fay, fay hattı denen şey burada etkisi yoktu, tesiri yoktu. Ne oldu diye soran gördünüz mü? Yok. Sordurmazlar. Çünkü yalanları, olmayan şeyleri bize hakikatmiş gibi ezberlettiler. Biz de sorgulamayı unuttuk. Hiç kimse sormadı ki, yahu ne oldu? Hani dağlarda bir şey olmazdı yüksek zeminlerde. Olur. Allah isterse her yerde her şey olur. Allah isterse suda boğmaz, ateşte yakmaz. Gösterdik. O dönemleri göreceksiniz inşallah. Fel hukmu lillahil aliyyil kebir. Allah'ın yüce ve büyük Allah'ın hükmü geçerli olacak. Hüküm O'nundur. Bir başkasının hüküm vermeye, karar vermeye, kaderi değiştirmeye hakkı, yetkisi, gücü yoktur. Fel hukmu aliyyül kebir. Allah'tan yana durun. Allah'a imanınızı tazeleyin. Cenab-ı Allah da kullarıyla husumetli duran kimseleri, kullarına intikam hırsıyla, tuzak hırsıyla dolaşan kimselere de iyi olun demez. Siz iyi olun, size düşmanlık eden olabilir. Siz iyi olun yalnız. Ya Rabbi deyin, biz iyi olacağız. O kulun da iyi olsun inşallah deyin. Ki salih kul olalım. Çünkü salihler varis olacak bu dünyaya bundan sonraki dönemde. Gelen dönem odur. Geldi, o da geldi. Şimdi adam seçmece. Seçmece herkes. Günahınızın büyüklüğüne bakmayın. Tevbenizin büyüklüğüne bakın artık bundan sonra. Büyük tövbe yapın. Nasuh tövbesi yapın inşallah. Allah günahlarından pişman olan, efendim hiç günah işlememiş gibidir hadisinin muhatabı etsin bizi inşallah. Gelen bu tehlikeli zamanlarda hıfzı himaye etsin inşallah kudretiyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblağ nizam ve izâ kur'al Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam.